Polis ekipleri geçen yıl Temmuz ayında Yılmaz K'nin Cami Atik Mahallesi Kemal Türeli Caddesi'ndeki evinde ölü bulunmasıyla ilgili çalışma başlattı. Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi morguna kaldırılan cesedin incelemesinde Yılmaz K'nin ağız ve burnunda çamur bulundu. Doku örneklerinin gönderildiği Ankara Adli Tıp Kurumu'nda yapılan detaylı araştırma sonrası Yılmaz K'nin ağzına çamur doldurulup boğularak öldürüldüğü tespit edildi. Yılmaz K'nin ailesiyle görüşen ve çevredeki güvenlik kamerası görüntülerini inceleyen polis, olay günü Yılmaz K'nin yeğeni Tahsin K'nin kız kardeşi Ümmücan K ile eve girdiğini, 26 dakika sonra da çıktığını belirledi. Delilleri toplayan polis, görüşmelerinde çelişkili ifadeler veren ölen Yılmaz K'nin iş ortağı olan ağabeyi Ayhan K, yengesi Keziban K, yeğenleri Tahsin K, Ümmücan K ve 6 aylık hamile Leyla M'yi gözaltına aldı. Şüphelilerden Tahsin K'nin ifadesinde amcasının borcu nedeniyle ortaklıktan ayrılmak istemesi üzerine tartıştıklarını, daha sonra evinin anahtarını ele geçirdiğini, içeriye girip uyuyan amcasını yastıkla boğmaya çalıştığını, ardından da merdiven boşluğundaki saksıdan aldığı toprağı çamur haline getirip ağzına ve burnuna doldurduğunu söylediği öğrenildi. Tahsin K'nin, "Boğulduğunu anlayınca evden ayrıldım. Bir süre sonra pişman oldum ve amcamın mezarını sık sık ziyaret ettim. Olay yaşandığında eşim bir aylık hamileymiş. Eşimin ikinci çocuğumuza hamile olduğunu bilmiyordum. Bilseydim böyle bir şeyi asla yapmazdım" dediği belirtildi. Şüphelilerin olaydan hemen sonra polise verdikleri ilk ifadede Yılmaz K'nin akciğer rahatsızlığı olduğu, tedavi için yurt dışından getirtilen toprağı kullandığını söyledikleri kaydedildi. Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlanan Ayhan K, Keziban K, Tahsin K, Ümmücan K ve Leyla M, Ilgın Adliyesi'ne sevk edildi. Şüphelilerden Tahsin K tutuklandı, diğer 4 şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.